Arkadaşlar, Çankırı Tanıtım Günlerine geziyoruz. Nata Holding Çankırı Günlerine ana sponsor oldu. Bilmeyenlere de hatırlatırım. Nata Holding'i çok fazla duymuyoruz ama Vega AVM'leri biliyorsanız Nata Holding'i de biliyor olmanız gerekir. Şimdi yetkili arkadaşımız bize birazcık daha anlatacak kameralarımızda.
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk efendim.
Çok teşekkür ederiz. Nata Holding olarak Çankırı Günleri'nin ana sponsoruyuz. Burada hemşerilerimizle dolu dolu güzel Çankırı Günlerini idrak ediyoruz. Dün açılışını yapmış olduğumuz Çankırı Günleri güzel bir heyecanla devam ediyor. Biz de Nata Holding olarak ana sponsoruyuz dediğim gibi. Çankırı'da, Ankara'da, yurt dışında birçok projelerimiz var. Burada devam eden Ankara'da yine yeni bir projemiz hayata geçti. Vega Cadde projesi alışveriş merkezlerimizden sonra.
Onu çekmiştim ben. Siteler esnafı da gelmişti.
Öyle mi?
Evet, açılışında vardım.
Evet, çok güzel.
Namık Bey'in açılışına geldiğinde. 29 Ekim'de yapılmıştı hatta.
Aynen, aynen. Hem çok güzel bir mobilya alışveriş merkezi haline geldi. Güzel bir çekim kuvveti de oluşturduk o bölgede.
Onun bir öncesi de zaten şeydeki Nata Vega'da yapmışlardı değil mi? Sizin o ikinci konsept mağazanız gibi olduydu.
Aynen, aynen. Burası biraz daha farklı bir konseptle devam edecek. Mobilya dünyası olarak adlandırdık orayı.
Hı?
Vega Cadde projemiz. Ciddi anlamda da güzel bir çekim kuvveti oluşturdu. Şimdi de devam eden projelerimiz var. İşte Mustafa Kemal Mahallesi'nde yine Vega Center projemizin inşaatı devam ediyor hızlı bir şekilde.
Ne olacak tam olarak Vega Center?
Orası ofis kule projesi. Altında yine ticarilerin olduğu ciddi bir yaşam alanı, çekim kuvveti oluşturabileceğimiz bir proje yine. Şu an inşaatı devam ediyor. İnşallah hızlı bir şekilde de orayı da tamamlayıp ticari hayata sunacağız diye düşünüyoruz inşallah.
Yani Nata Vega'daki konseptin biraz daha değişti değil mi? Bu Nata kuleler gibi.
Yani orası daha çok ticari ofis projesi olarak adlandırmak lazım ama alt giriş katlarında da dediğim gibi ticari alanlar olacak.
Ofis, evet.
Yeme, içme, restoran, kafeler, o tarz bir konsept olacak.
Kafeler mafeler olacak, evet.
Yine perakende sektörünün öncü markalarını orada da ağırlayacağız inşallah. Dediğim gibi şu an inşaat süreci devam ediyor. Nasipse hızlı bir şekilde orayı da tamamlayacağız.
Geçen hafta Ato'da fuar olmuştu. Emlak yapı fuarı şeklinde. Dikkatimi çeken bir detay vardı. Artık evleri 1+1 yapıyoruz. Daha çok talep görüyor demişlerdi.
Evet.
Nata Holding de artık 1+1 ev konseptlerine girecek mi yoksa ev, iş, rezidans, iş yeri gibi bir konsepte devam edeceksiniz?
Bizim var aslında şu anda Antares konutlarımızda ciddi miktarda 2+1 ve 1+1 projemizin içerisinde yer aldı. Şu anda da hala satışı devam ediyor.
Güzel, benim haberim yoktu mesela.
Tabii devam ediyor.
<laughs>
1+1'ler ve 2+1'ler ulaşılabilirlik anlamında daha cazip geldiği için artık Daha fazla tercih ediliyor. Bir de eskisi gibi hani büyük dairelerde yaşamlar çok fazla tercih edilmiyor. Özellikle pandemi sürecinden sonra bu alışkanlık da birazcık değişti. Devam ediyor 2+1'e olan talep. Bizim de devam.
2+1, 1+1'de bayağı bir talep varmış bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii bayağı bir talep var. Hatta şu an elimizde 1+1 Antares konutlarında neredeyse kalmadı. 2+1 var.
Ne kadara satıyorsunuz Antares tarafında? Evler ne aralıkta gidiyor? 2+1 artı
Valla şu an 2+1'de orada 3 tip 2+1'imiz var. Yani A, B, C diye ayırdığımız işte A grubu 100 metrekare, B 90, C 80 metrekare net kullanım alanına sahip.
konsept olarak.
Bunların da kendi içerisinde cephelerine göre, katlarına göre, tiplerine göre değişiyor.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Renk katmışsınız fuara, gezmeye devam.
Sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkürler.